Geçin. Geç.
Yasin Ture.
Geldin sen.
Yasin Ture.
Geldim yani bak.
Ha?
Geç içeri.
Geldim. Bak ben tecrübeliyim.
Arka, duvara geç.
Ben tecrübeliyim.
Hayır, hayır, hayır. Dört,
Ben tecrübeliyim be.
Yasin Dur arkadaşın yanına geç.
Ben ben kalayım, ben tecrübeliyim.
dört, sıkmak istemiyorum.
Bağırma Allah aşkına, bağırma.
Arkana dön, arkana dön, arkana dön, arkana dön.
Bak koş yapmayı gel. Dört, çık dışarı. Dört.
Vallahi ben tecrübeli olanım var.
Dön, son uyarı.
Oğlum.
Son uyarı.
Ya çık.
Bak bunlar ne konuştu la? Ben anlamıyorum.
Hayır hayır ama ben daha şeyim.
Yağız gel.
Tecrübeliyim, bunlar yeni.
Yağız gel.
Bunlar yeni, ben tecrübeliyim.
Geliyorum. Geç lan hızlı eşek herif seni hızlı. E, efendim gel.
Bak sana eşek herif dediler, bak bak duydum ben de.
Yerini Arka.
Duydum, ne oldu, ölme geberme.
Bak.
Bu adamın eli niye bağlıdır? Burada taze bak, yukarıda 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 adam adam yukarıda. Adam bak kaçıyor, bak kaçıyor.
Bak sana sıkmak istemiyorum. Neredesin? Taze ekmek geçiyorsun içeri, sana sıkmak istemiyorum. Bak üçe kadar sayıyorum. bir, iki, iki buçuk, iki yetmiş beş gel tamam.
iki otuz otuz bir.
Dönün arkanızı.
Geberiyor.
Bakın size teker teker kuralları söyleyeceğim.
Ne oldu? Al şunu, ölme.
Geberiyorum.
Geç içeri bak sıkmak istemiyorum.
Bana da verir misin? Ben, ben de yaralarım, ben de sarayım.
Benim dediklerimin dışına çıkarsan.
Adam ağır yaralanmış. Senin yara göremiyorum sende.
Ya nasıl koruyamıyorum bak.
Aa.
Ya bacağımın yarısı yok, nasıl ya yara yok ya?
Tamam daha iyiyim.
İyi misin? Yemek vereyim mi daha?
İyi iyi de ama hala koşamıyorum. Ama yürüyebiliyorum. İyi.
La benim bacağımın yarısı yok, ben koşabiliyorum, sen nasıl koşamıyorsun ya?
Sadece met gitti o. Yani ilk yardım şeydi.
Hadi gelin yemek verelim. Gel yemek yemek vereceğim gelin.
Ya benim bacağım yok, bacağım, bacağımı kopardılar silah sıka sıka.
Burada.
Gelin yemek vereceğim. Gelin yemek vereceğim.
Verin verin, açı acıktım zaten. Menüde ne var menüde?
Görürsün. Karışıksız şuraya e, kantin önüne sıraya ol, sıra ol, sıra ol şuraya.
Beni aşçı seç.
Bir benim bak bak unutma benim adıma.
Yok.
Zaten başkası yok.
Aşçıyı ben yap. Beni aşçı yap. Aşçı yap.
Oğlum yemek veri.
Aşçı yap. Beni aşçı yap.
Ben vere ben verebilirim.
Ben yemek yapmayı biliyorum.
Ba
E, yemek değil, orada paket yemeklerimiz var.
Aşçı yap beni.
Onları vermedim.
İşte onlar beni yap işte beni beni yap. Beni yap.
Sen kapısı seni yapsın.
Beni yap.
Yemek kalmamış beyler, kusura bakmayın, yemek kalmamış.
Beni yap. Beni yap.
Nasıl yemek? Neyse arkadaşlar devam ediyorum işte üçüncü bölümden.
Beni yap. Kantinci yap. Kantinci beni yap.
dört dört video çekmeye çalışacağım.
Beni beni yap. Kantinci yap beni.
Aa, sen beni komutana söylemiştin değil mi? Sen ne yapıyorsun?
Evet yani sevenler varsa da beni izlesin veya oyunu bilmeyenler varsa zaten oyunu koy söyleyeceğim yazına, açıklamaya koyacağım adını.
Benle derdin ne lan? Niye bana dik dik bakıyorsun lan?
Bak bu adam güzel.
La bakma ama vallahi Allah, bakmak da mı yasak?
Ya ben, derdin ne bana, beni dövecekmiş gibi. Gel lan, beni mi, bana mı şey yapıyorsun lan? Bana mı şekil koy?
Bak bak. Vallahi Allah vallahi Allah ya. Yetmedi herhalde ettiğim şikayetler.
Sen beni, seninle görüşeceğiz ama bunu bir ikiniz de görüşeceğiz sizinle.
Ben ne alaka ya?
Bak tehdit ediyor bizi, tehdit ediyor bak, duydun duydun tehdit
Zeyhan.
Tehdit ediyor.
ediyor bize.
Oha, tehdit ediyor kardeşim. Tehdit ediyor.
Kim aşçı olmak istiyor ya?
Şikayet. Ben. Beni yap.
Ee, neyse bak yapmayacağım.
Neden?
Sen bu komutan yapıyor, sen yapamıyorsun, yetkisiz.
Yapmayacağım daha doğrusu.
Neden? Komutana söyleyeceğiz, söyleyeceğiz diyorsunuz, söylemiyorsunuz kardeşim. Biz ne yapalım?
Komutan dostum ben ne yapayım? Bana racon mu kesiyorsun?
Kardeşim telsiziniz var ya.
Oba abi gel lafı koydun gel gidek, yeter bu kadar.
Şarjı yok.
Haklıyım yani, telsiziniz var.
La yere yıktın,
Bana mı diyorsun oğlum?
Telsiz şey için mi var?
serdin, yerden yere vurdun.
Arkanıza mı sokmak için mi var?
La oba gel lafı koydun, yeter bu kadar.
Amına
Aa,
Ah.
Uza lan!
Oba millete yumruk atıyor güç.
Aa anladım anladım. Anladım ben.
Şikayet et.
Kaçacağız buradan.
Şikayet vakti gelmiş bunlara. Şikayet.
Şimdi şikayet ederek kaçacağız.
Şikayet edeceğiz.
Kaçacağız biz buradan.
Hayır kaçmayacağız.
Gel.
Biz rütbeyi yükselteceğiz.
Plan plan.
Bunu da işinden attıracağız.
Oğlum söylersin artık.
Bunun yerine geçeceğiz sonra.
Gel buradan kaçacağız. Her türlü öleceğiz zaten, kaçmamız gerek.
Kim kaçma, kaçmaya çalışıyor?
Yo.
İlk koğuşa geç.
Yo, yo, hayır kardeşim, ben öyle bir şey de söylemedim.
Ayrı koğuşlara geç.
Oba ne yapıyorsun? Sen yeni geldin, hayırdır yani?
Komutanım birileri sizi işten çıkarmaya çalışıyor, haberiniz olsun.
Sen niye uyuyordun bu saate kadar?
Aa, oha.
Uh, English.
Konuşu o telsiz
I'm bad. I leave now. I leave
English.
konuşunca mı işe yaramaya
now.
Your what the English?
başladı ha?
I I speak nothing but English, man.
Sesimizi yükselttiğimizde mi çalışmaya başladı?
Size çalışmıyor.
Nothing but English.
Your why the English?
Birinci uyarı. Bir.
You are speaking English?
Adam English, adam English, adama yardım et.
O...
Lan ben İngilizce biliyorum.
Ulan T S kaç kere dedim İngiliz atamayın diye. İkinci uyarıyı verdim. Dedim kaç kere İngiliz atamayın diye ya.
Shoot me in the head. Shoot me in the brain.
You why the
Get it over
İkinci uyarıyı vermiştim.
not the
with.
This man is evil.
join the English server?
Evil person. This man evil person.
Ya dur bir bekle.
Okay?
Ne?
Hey, excuse me.
Oğlum ne diyorsun lan benim hakkım?
Excuse me.
This very evil.
Officer, officer, officer.
No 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 no.
There's something on your shoes. Let me get it for you.
Bu Türk, bu yalan atıyor. Bu var ya bu.
Don't touch my friend.
Tükürmeyi Türklerden başkası yapmaz.
Don't touch my friend, okay?
Bro, you why the, why not join the English server?
Can I come in?
You know, good question, man.
This server is Turkish server.
Hey, I'll, I'm just waiting for this guy to put two in my brain so I can get out of here.
Yok banlama, ban, banlama ya.
Ya sen adamı bak adama ne yaptın şimdi? Ayıp ettin adama.
Aa, çok ayıp.
Adama ayıp
Selamünaleyküm.
Aa, kitle yazısı çıktı, o ne oluyor?
ettin ha.
Selamun, selamünaleyküm.
Ne oğlum siz lan? Oğlum kim yaptı?
Ya İngiliz adama ne, İngiliz adama ne yaptılar?
Aleykümselam.
Bak bir bak.
İngiliz, İngilizce konuşuyor diye sıktı adama. Adam öldürdü.
I am
Ya beyler ben mi öldürdüm? Adam uyuyor lan.
Ne uyuması, öldürmüş.
Salak mısınız oğlum siz?
İngilizce ırkçılık mı yapıyorsun sen?
Irkçı.
Irkçılık mı yapıyorsun he?
Irkçı bu, ırkçı.
Irkçı ırkçı
Irkçı.
I am English.
ırkçı.
I am English.
Irkçılık yapıyor. Irkçı.
I am English. Okay?
Aha. Bu kim? Sen kız. Abo üstlüğe kart var bunda. Şş, gel ya.
Bende.
La kardeş gel la, bana ver de kartı.
Oha kartı var.
Ben var ya kaçak buradan.
Oha. Bize de var, bize de.
Var amına koyayım sende.
Kardeş bana ver de.
Oğlum adam admin lan.
Kaçalım buradan.
Admin ne yeniyor mu?
Kaçacağız. Sus.
Bakın bak kardeşim bak sana ne admin admin diyor.
Kaçacağız.
Admin ne biliyor musun sen?
Admin, admin ne?
Yo. Oğlum bildiğin normal kademe kartı var amına koyayım ya.
Yemek? Yemek mi? Yemek mi o?
Yani of o da çok o da iyi yani.
Admin yemek mi?
O da iyi. Daha neyini beğenmiyorsun kartın?
<laughs>
Sana admin admin diyor ya bu adam. Admin ne yeniyor mu biliyor musun sen?
Admin ne? Yeniyor mu?
Sen biliyor musun? Lan adam öldü. My English, you why not English? Anlamıyordu oğlum. Allah bu malla anlamıyor.
Oğlum senden daha iyi, daha iyi İngilizcem var.
Aşırı ısınıyorsunuz beni var ya, beni aşırı ısınıyorsunuz var ya.
Beyler yukarısı daha güzel. Gelin gelin.
Uf yukarıma.
Evlo.
Yukarısı daha güzel.
Of.
Bana bak bana bak.
Yukarıya bakın yukarıya.
Of.
Yukarı gelsenize.
Ne oldu? Sesin gelmiyor.
Şşş.
Hadi yet tutturamadı.
Bir dakika lan.
Tutturamadın mı kafayı?
Dört kişiyiz. Dört kişiyle buna dalsak alırız ki.
Kafayı tutturamadı bana bak var ya. Böyle enayi görünmedi.
Adam silah çekti. Komutanım bu bize kafa atıyor.
Komutanım bu bize kafa atıyor.
Irkçılık yapıyor.
Bu bize kafa atıyor.
Tehdit ediyor. Bana yumruk attı.
Komutanım ee, size anons geçtim zaten. İsyan çıkarmaya çalıştılar. Haberiniz olsun.
İsyan mı?
İsyan mı?
Elimizde ne var isyan çıkartalım.
O.
Al
Eee
Aa.
komutanım size bir şey söyleyebilir miyim?
Ne isyanı? Tövbe tövbe.
kalkacaklar.
Bize ırkçılık yaptı. Adam İngilizce konuştuğundan dolayı kafasını sıktı adam.
Bakın adam, bu adam İngilizce konuşuyordu.
Komutanım
Bu adama ne yaptı bakın.
Ad Adama ne
ırkçılık yapıyor. Komutanım bir
İngilizdi bu adam.
yaptı?
dinler misiniz? Ya bir susun lan.
Bakın adam İngilizce konuşuyor diye öldürdü.
Bir sus. Ya kessene sen sen.
Kapayın lan çenenizi, kapayın lan çenenizi eşek herifler size.
Irkçı bu.
Alın
Konuşmak yani.
Sen silahını
Bak ne diyor, bak bize ne diyor işte
bakın gördünüz komutanım.
Sen silahını çek.
görüyorsun.
Bundan sonra ağzını topla. Bizden baktığımız diye öyle
Banlanın ya. Ban Ay
Bak.
konuşamazsın bizimle, anladın mı?
ban diyorum ban.
Ağzını burnunu kırarım senin burada. Çıkar dışarı.
Ban ne yeniyor mu?
Ee, bilmiyorum valla.
Oğlum niye diyorsun o zaman?
Yanlışlıkla ağzımdan kaçtı herhalde. İşinden alın, işinden.
Oğlum beş dakika bir susun lan.
Arkadaşlar, bu adamı dinlemezseniz sonunuz şu yerde yatan arkadaş gibi olur.
Ya komutanım, bu adam bak biz normal adam gibi konuşuyoruz. Normal muhabbet ediyoruz. Gelip grup yapmayın diyor, bize saldırıyor. Yok. Bakıyorum, bakarken bana niye bakıyorsun diye şey yapıyor.
Tamam tamam gidin kafeteryanıza.
Bize kafa atıyor, yumruk atıyor.
Gidin kafeteryada konuşun.
Bana niye bak...
Ya yalan komutanım şöyle.
Bakın. Bana niye bakıyorsun diye bana
Araştırma ne zaman başlayacak komutanım?
Uzak durun buradan, uzak durun buradan.
saldırıyor ya.
Komutanım araştırma ne zaman başlayacak?
Efendim?
Buradan uzak durun şu anda.
Hayır.
Tamam da araştırma ne zaman
Ya bu adam bana niye bakıyorsun? Bana
Zaten
başlayacak?
kim mi tuttun? Hayırdır hayırdır diyor. Tehdit ediyor bize.
Komutanım.
şikayetçiyiz biz.
Komutan depresyon geçiriyor beyler.
Komutanım.
Komutan bir de beni şey yapsana kantinci.
Çabuk.
Lütfen.
Yapma komutanım. Ee.
Lütfen.
Komutanım vallahi var ya.
Burada en iyi kantinci olan benim.
Bak bakıyorum, sadece bakıyorum diye beni öldürecek burada.
Burada kantinciliği en iyi yapabilecek kişi benim. Beni yapın.
Oğlum kes sesini ya. Git şuradan.
Ben en iyisiyim.
Komutan aşırı boş konuşuyorlar.
Komutanım bakıyorum diye bak.
Ee,
Bu
Koğuş şefi.
dinleyin haberiniz olsun.
arkadaşa sadece bakıyorum diye yüzüne.
Koğuş şefi bunlar buradan, bunlar buradan ayrılmazsa sen bunlara uyar bir kere. U- ayrılın buradan, toplanmayın burada.
Ya
Efendim.
Oh ama yani şimdi
komutanım bakın.
Eşek herifler komutanı duymadın mı?
çizgiye geçmiyoruz.
Ayrıl lan buradan. Ayrıl lan.
Ya istediğimizi yapar, çizgiyi geçmiyoruz. Komutan işini bilmeyen bir komutan belli.
Çizgiye geçmiyoruz, ne yapalım yani? Oha o o.
Arkadaşım. Gitti. Gel bir gel sen, dur gel. Gel benimle gel. Ay o sizi konuşacağım.
Toplantı yapmak yasak.
Peki önemli toplantı.
Bir daha görmeyeyim.
Ya konuşacağız konuşacağız bak
Oha ne alaka?
Bir daha top.
vallahi bir daha uyarırsan.
Konuşacağız, konuşmak.
Beni dinle.
Aga O C C çıkacağım da
Beni dinle.
Konuşmak da mı yasak kardeşim?
vallahi konuşurken de gelme ya.
Kapa çeneni alt sınıf insan. Bana karşı.
Bak bir dakika bir dakika dur be dur.
Sen kimsin lan?
O C C çıkacağım da aga bak harbi diyorum konuşurken de gelme.
Ha?
Normal konuşuyoruz. Ona bile karışıyorsun gelip.
Oğlum ben...
Normal konuş.
Oğlum sizin isyan çıkarmanız yasak lan. İzin alın.
Oğlum isyan çıkartmayacağız ki senin arkandan dedikodu yapacağım.
Oğlum isyan çıkartmıyor zaten bak O C C diyorum şu an. Şu an şey dışı diyorum, oyun dışı diyorum
He.
Dedikodu yapacağız.
ben şu an. Normal konuşurken geliyorsun sen bize.
Ta tamam oğlum zaten tamam tamam. İsyan çıkarmak yasak zaten sizin haberiniz olsun.
Lan aga çıkartmıyor zaten, eşyamız yok ya.
Çıkarmıyoruz zaten, dedikodu yapıyoruz.
Eşyamız olsa çıkartırız. Eşyamız yok.
Anladım tamam. Size hayır oğlum direkt yasak. Adminlerden izin almam lazım isyan çıkarmak için.
Ya tamam işte konuşuyoruz. Normal konuşurken bize karışıyor. Ben ona diyorum.
Evet tamam. Oğlum isyan çık neyse tamam hadi.
Ya halen isyan diyor. Neyse boşver.
Oğlum biz normal konuşuyoruz. Biz normal bir şey hakkında konuşuyoruz.
Gel gel.
Konu. Ya var ya.
Oğlum o sisiden isyan izni, iznini alsana lan.
Ha. Ya izniyi boşver de abi.
Şunun içinden geçelim.
Oyunu bilmiyor ki bunlar ya.
İzin al da içinden geçelim.
Bunlar harbi diyorum oyunu bilmiyor. Getirmişler oyuna.
Oğlum ben on iki yaşındayım, şundan daha iyi yapabiliyorum.
Harbi yani.
Adam bak diyor şey diyor, isyan yapmayın. Ya biz normal konuşuyoruz, normal bir konu diyorum. O C C diyorum. O C C konuşacağım ama diyorum. Şey diyor hala, isyan çıkartmayın. La isyan niye çıkartak biz? Eşyamız mı var? Silahımız mı var?
Bir dakika ya. Kardeşim bize yani benim bildiğim kadarıyla eğer kaçmamız için bir şey sunulursa bunu kullanabiliyoruz. Mesela birisi yere silah mı attı? Hemen onu sıkıp alabiliyoruz, sıkabiliyoruz. Bunu yapabiliyoruz.
Tamam işte ya, zaten yapılıyor. Ya onu bunu geç de komutan da bir şey yapmıyor. Komutan normalde bizim şikayetlerimizi dinleyip personele yönetmesi lazım.
Yani şu L dört L dört Plus bir şey yaptı.
Yönetmiyor.
Onda da
O da çok bir şey yapmadı hani. Abi gelse böyle bir
komutana diyor bak adam adam gibi komutana gidiyorum. Beni kantinci yap diyorum. Adam ama halen beni duymuyormuş gibi, sağır gibi anlatmayı halen anlatıyor.
ya etik komite gelse var ya, of şu an. Ne şikayet ederiz ne?
Harbi etik, etik komite gelecek. Şikayet edeceğiz, bunun işinden attıracağız.
Bunu değil oğlum, bütün test.
Burada isyan yapmamız yasak biliyorum da. Kaçmamız yasak değil ki.
Harbi yani. Ya bir de izin almaya da gerek yok. Eğer silah atarsak izinsiz de kaçabiliriz yere. O şeyin personelin hatası olur.
Yani abi bir şey
Bir de biz zaten nasıl kaçacağız öbür türlü? Öbür türlü kaçarsak öldürebiliyorlar. Hani düz hani kapıları açtılar diyelim. Veya kapılar hata oldu açıldı. Düz kaçmaya çalıştık. Biz de öyle ban sebebi diyebiliyorum.
yani öyle. Yok bazen şey sadece ufak uyarı veriliyor. Bu da bazen hiç uyarı verilmiyor.
Neyse gel boş ver ya, biz gidelim. Uf kardeşim hoş geldin, yeni gelmiştin.
Aslında ka- burada kaçmamız yasak değil. İsyan çıkartmamız yasak.
Tamam çıkartmayacağız.
Aynen.
Kaçma yani ne bileyim izinsiz kaçma. Mesela kapıyı açıp da direkt kaçarsak yasak diye biliyorum.
Birinci uyarı.
Beyler, beyler tek tek bakın şu salağa.
İkinci uyarı.
O adam geç çizgide geçmiyor.
Evet yani geçmiyor ya.
Üçüncü uyarıda termin edileceksin.
Çizgideyim.
Ya şu etik işlerle uğraşan bir şey, bir şey yok mu ya?
Bak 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 geçiyor geçiyor ayağım.
Şikayet edin şunu.
Bak iyi iyi bak iyi.
O adam atomuyla mı geçiyor?
Bak bak bak.
Atom, a, adam atom parçacığı geçiyor.
Geçiyor geçiyor.
Nasıl? Atom atom.
Ha buna da aga bence bir şey olmaz hani.
Beyler son uyarım. Ee, yaralamak zorunda kalacağım.
Zıpla, zıpla, zıplamayan albaycı, zıpla, zıpla, zıplamayan albaycı.
Bana eğer böyle burada...
Albay da albay da bir şey yapmıyor ki.
Uzaklaşın lan buradan.
Senin o elini kolunu sikerim.
Uzaklaştı.
Oba ne diyor bu sana?
O öldürme arkadaşım, öldürme, şaka yaptı.
Şöyle şöyle ee, şöyle devam et.
Şaka yaptı, o şaka yaptı, o şaka yaptı, şaka yaptı.
Ekran görüntüsü.
Oğlum bak yeter artık.
Ekran görüntüsü dostum.
Kimse çizgi falan geçmiyor. Niye durduk yere ateş ediyorsun? Oğlum sen bela mı satın?
Zıpla, zıpla, zıplamayan albaycı, zıpla,
Oğlum buraya geçmeniz, buradan bile olmanız yasak oğlum bak ya.
Ya sana ne oğlum? Bura bizim bölgemiz. Sen sadece buranın çoban gibi.
Kayıt aldım. Evet arkadaşlar görüyor.
Sen bize baka bak zorundasın zaten.
Ya beni izleyen varsa bir
zıpla, zıpla,
Zıpla, zıplamayan
Erdoğanca, evet
zıplamayan
albaycı.
görüyorsunuz.
albaycı, zıpla, zıpla,
Zıpla.
Bakın bu nickler var ya, bu nickler.
He lan komutanına mı ağlayacaksın he?
zıplamayan albaycı,
Çıkarmaya çalışıyorum.
Bu nickler yani
Komutanına mı ağlayacaksın? Komutanına mı ağlıyorsun he?
Ağla lan komutan.
absat yani. Ben bu kadar da videoyu kapatıyorum bugün.
Yani gücün yetmiyor mu? Ancak şarjörü dolduruyorsun. Ha doldur hadi sık.
Kötü kötü yerlere gidiyor. Allah'a emanet olun.
Sık lan senin zaten gücün bu kadar var.
Yorum yapın, abone olun, like atın.
Sık bakalım, biber gazı sık bakalım.